Evet arkadaşlar, yine Gerze'nin Bayraktar Caddesi'ni çekiyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Birisi aradığı zaman benim video gidiyor maalesef. Bugün sekiz Temmuz iki bin yirmi üç arkadaşlar. Evet, şu, şu anda Bayraktar Caddesi'nde şu eczanede de benim devamlı alışverişimde Ufuk Bey var. Çok iyi bir arkadaş. Her gittiğimizde bize kalemimizi verir, hediyeler verir. Evet. Burada da gördüğünüz gibi evet. Güzel de şurada da şu pardon yazan yerde de arkada da şu kasapta da işkembe. İsmail var. İsmail Kaygısız abim. Devamlı Allah razı olsun gelip buradan işkembe alıyoruz. İşkembe aldığımız zaman da bize yapıyor. Çünkü aşçılar. Dedeleri, babaları hep aşçı. Şu cadde burası böyle. Bakın şu binayı bir daha size göstereyim. Gerzeli olan arkadaşlar var. Bak şu da konak arkadaşlar. Bak konak. Konağı da karşıya geçeyim çekeyim. Buradan çekeyim. O kadar trafik oldu ki ya. Eskiden böyle trafik yoktu ha, biliyor musun? Baksana ya. Ha tabii şimdi İstanbul'a göre trafik değil de şu anda bana göre trafik. Gördünüz mü kasabı arkadaşlar? Ne kasabıymış? Bakalım. Bak gördünüz mü bak. Benim dediğimi gördün mü? Bak şurada yazıyor orada. Temizlenmiş işkembe bozması. Evet, burada et. Çekeyim ya. Zaten senin reklamını yapıyorum. Sen, senden her sene gelip işkembe alıyoruz ya. Neymiş? Zaferoğlu kasabı. Çekelim.
Ben Temel Temel.
İsmin ne? İsmin ne senin? Ee, Mehmet Bey. He. İsmail abiden gelip senden işkembe alıyoruz ya her sene.
Evet abi.
Yine gelip alacağız yani.
İnşallah.
Ya işte şimdi yanlış anlama. Ette de Adem'e alıştık. Başka yere gidemiyoruz yani. Gerçi senin de etin güzeldir.
Problem yok abi.
Burada zaten hepinizin eti güzel de. Şimdi yıllardır ona alıştık. Evet arkadaşlar bak, oh ne güzel. Buranın arkadaş Gerze'nin etleri ünlü. Bak bu Zafer kasabı da Mehmet Bey. Bu bir numaralı işkembe, işkembeci. İşkembeleri pırıl pırıl yapıyor. Ya bak etleri görüyor musunuz? Bak lokum gibi çiğ çiğ ye. Vallahi etleri lokum gibi çiğ çiğ ye. Gerze'lisin değil mi Mehmetciğim?
Ben mi?
Mehmet he.
Temel Temel ben Gerzeliyim.
Şey, Temel ha, ben niye Mehmet diyorum ya, ben dışarıdan Mehmet anladım vallahi.
Doğrudur abi.
Evet. Temel Bey evet. Temel genellikle temeller Trabzonlu oluyor ama bu da gel.
Yok biz Gerzeli.
<laughs> Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bakın etler on numara et. Lokum gibi vallahi.
Bıçağa bile dayanamayın.
Evet evet vallahi doğru. Ee, Temel'cim kıymalar ne kadar oldu veya kuşbaşılar?
üç yüz üç yüz lira.
He? Üç, ha, iyi ya.
Tamam. Bakarız kısmet ya. Giderken eğer fırsat olursa senden de alırız iki kilo kıyma giderken inşallah. Hadi.
Problem yok abi.
Hadi Temel'cim Allah hayırlı işler versin.
Hadi görüşürüz abi.
Var mı selam göndermek istediğin var mı kimse?
Nerede abi onlar?
İstanbul'dan.
İstanbul'a selam gönderelim yok.
Gerzeliler çok var beni takip eden. Benim kanalım Kaya Amca.
Nerede? YouTube kanalında.
He he. Tamam mı?
Tamam abi.
Aklında olsun. Kaya Amca diye girersen hem takip edersin.
Abone oluruz abi.
Kim, selam söyleyeceğin kimse var mı?
Yok abim yok. İstanbul.
Gerzeli yok mu hiç ya İstanbul'da?
Benim tanıdığım hiç yok.
He.
Ben bu an dokuz kardeş hepsi burada.
Oo maşallah. Ya çünkü Gerzeliler hep bana mesaj atıyorlar.
Sen nerelisin abi?
Hep ben Şanlıurfa. Benim eşim buralı. Ben kırk senedir geliyorum. Şeyi tanıyor, İsmail abiyi tanıyorsun.
İsmail?
Ya İsmail Kaygısız var ya, gelip devamlı işkembe alıyoruz ya senden ya.
Ya tanıyorum tanıyorum tanıyorum.
He. Evet. Atatürk'ün de güzelliğini görün. Sağ olsun Temel kardeşim koymuş. Hadi Temel kardeşim hayırlı işler.
Hadi sağ ol.
Allah'a emanet ol.
Sağ ol abim.
Hadi, hadi bacım Allah'a ısmarladık. Hadi görüşmek üzere, evet. Zafer olur, etleri güzel vallahi. İyi de bir arkadaş bak. Kaya amca. Çekeyim mi size? Çekeyim lan. İzlersiniz. Bak. Evet bu arkadaşlar da sen Zafer neyin oluyor? Şey, Temel abin.
Babam oluyor.
Baban o bak. Bu da Temel Bey'in çocukları. Senin neyin oluyor Te- Temel amca?
Benim de babam.
Dayın he. Aa, dayılar kıymetli. Adın ne senin?
Umut.
Efendim?
Umut.
Umut. Senin adın ne?
Tolga.
Tolga. Tolga bak Kaya amca diye gir, ömür boyu izlersin bunu, anladın mı? Bunda hiç kaybolmuyor. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Hadi iyi günler. Babanı yalnız bırakma, yardımcı ol. Evet arkadaşlar, Temel Bey'in yanına çıktık. O da Adem gibi bir arkadaş. Arkada konakları, konağı gördünüz değil mi? on numara konak. Evet. Evet, şurada da şey halam oturuyor. Yaşar enişte vardı. Hanife halam. Şu birinci kat evleri ama herhalde evde değil. Sinop'a kızın yanına gitmiştir. Merve geldi. Evet. Evet gördüğün, oh yağmur başlıyor vallahi. Aman evet, bir konuk da burada var. Burada da tadım lokantasıymış yani. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Evet. Şu Terzi Aydın olduğu yerde de ayakkabıcı vardı. Ercan'la çocuklarla oturuyoruz. Burada da bir polis geldi. Ulan çocuğa hemen ceza yazdı. O zaman üç yüz elli lira ceza yazdı ya. Vicdansız. Vicdansız. Baksana konağın haline bak. Neye gelmiş? Konağın adı bile yok. Vay ne güzel, görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, şuradakilerine de bakın. Gördüğünüz gibi. Evet. Burada içeriye bir ayna sokuyorlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet. Oo, satlıkmış ya. Niye satlık bu? Hmm. Evet, satlık.
Evet. Bakın konak. Vay be, ben şöyle bir evde, o, vallahi biliyor musun? Şöyle bir şey olsa, Nurten istemiş olsa var ya, ben burayı al, almak isterdim. Ama maalesef eski şeyler istemiyor eşim. İstemediği için böyle modern şeylerdeler. Evet. Gördüğünüz gibi, evet. Ben böyle tarihi yerleri sevdiğim için size de doya doya seyrettireyim arkadaşlar. Bakın. Belki burada oturanlar vardır. Eşi dostu olanlar vardır. Evet. Burada, bu da Cengiz'in. Bu da eniştemin çok samimi arkadaşı. Televizyoncu. Çok iyi bir ha, bizim bir tane hava kovalıyor ama kimi kovalıyor? Yani motorluyu. O, zor yakalarsın kardeş. Bu ya sahibi ya şeyi de olabilir yani. Evet. Gördüğünüz gibi burada da çiçekçi var. Çetin Kaya Pastanesi. Burada da pastane açılmış. Evet. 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 Şu kuzeydoğu'da olan yerde de kahve vardı. Yaşar enişte dönüp burada otururdu, çay içerdi. Ne yap? Nereye gitti? Alın bir eski ev daha var. Şu Sarıkaya kuaför de şeyin olduğu. Şimdi Gürhan buraya geliyor. Gürhan Kayası. Evet. Evet, burası da şeyin çalıştığı yer. Erdal'ın. Bir de şu karşıda nalbur var. Bak Fermolit var ya. Orada da Erdal çalışıyor. Evet. Bir konak daha var arkadaşlar. Buralar zeytin ağaçlarında. Konağı gördünüz değil mi? Konağın güzelliğine bakın. Ya konağın güzelliği. Şurada da bir hurdacı var. Hep eski eski şeyler var yani. Ama benim için önemli olan şu konak. Evet. Konağı gördünüz değil mi arkadaşlar? Konağı gördüm. Babamın devamlı geldiği kahve. Şurada arkadaşları orada. Döner pide. Baksana antikacı abimiz orada. Binanın altında ne güzel. İnşallah evi de odur. Evet, bir konak da burada var arkadaşlar. Şöyle uzaktan size çekeyim. Gerzerler bunu bilir. Şurası cadde. Burası ne caddesiydi ya? Ünlü bir caddeydi. Geçenlerde çekim yapmıştım. Neydi ya? Meşhur. Cihangir Caddesi miydi? Bizim İstanbul'da da böyle bir adı geçiyordu da vallahi adını unuttum arkadaşlar. Evet. Şurada da ne var? Şurada da İş Bankası var köşede. Evet. Evet. Vay cesur ha. Oh oh niye buradan? Ha, dönecek yer yok mu ya? Şurada da İsmail dedem var bakın. Burada İsmail Sarısu.
Geri gel kardeş, kaç hemen ha vallahi. Kaç, İsmail Sarısoy. Evet. Dur ha, girme. Dur dur girme. Evet, İsmail Sarısoy burada. Evet, konağın da adını vallahi durun bakayım. Size öğreneyim konağın adını. Evet, bu tır buradan dönemeyecek gibi. Evet. Dönemedim. Şöyle açıktan alsaydın ya. Ha, neymiş? Yakup Ağa konağıymış arkadaşlar. Gördünüz mü? Yakup Ağa konağı. Gördüğünüz gibi evet, ben aşağı geleyim. Hmm, evet. Teşekkürler Gerze dediğine göre burada demek ki AK Parti kazanmış. Evet, gördüğünüz gibi evet. Sitoslav Gerze.
Şimdi derdin söyle bakayım bana.
Oo, Salih abi ne yapıyorsun be?
<laughs> Ne yapalım?
Arkadaş durmuyorsun be ya.
Uğraşıyoruz. Hoş geldin. Sefa geldin. Yok. Duydum da arkamdan araba sıkıştırıyor. Onun için durmadım.
He. Dedim o dedim duymadı Salih abi dedim ha.
<laughs> Yok yok duydum. Baktım.
He. Nasılsın, iyi misin?
Anladın mı? Ya çok şükür elhamdülillah.
Keyfin adı. Bu da annemin akrabası Salih abimiz.
Evet.
Yakup amcanın oğlu rahmetli.
Hı. Evet.
Babası da on numaraydı, kendisi de. Salih abi ev ne oldu? Ev ev.
Hangi ev?
O bahçenin içindeki ev. Eski ev.
Eski ev duruyor canım. O artık göçtü, bitti.
Ay ay.
Bitti.
Bakma, oturan yok mu hiç içine? Çocuk, torunlardan.
Yok, aşağıda aşağıda benim ev var.
He.
Ben oradayım.
He. Ama oraya da baksaydın ya. Oraya var ya turistler muristler geliyor.
Bitti.
Birine kiraya verirdi.
Bitti, bitti anam, bitti, bitti.
Ya iyi. Hadi Salih abi görüşürüz.
Oldu.
Hadi.
Ben kaçıyorum, İstanbul'a gideyim şimdi şu an.
Hadi görün. Tamam. Bak şey yap.
Yok. Hadi selam söyle sen de.
Çocuklara söyle. Ka- Kaya amca diye girsinler YouTube'a. İzlersin kendini. Ha. Hadi. Evet. Salih amcayı da, Salih abiyi de gördük. Salih Sarısoy. Evet. Yakup amcanın oğlu. Onu da görmüş oldunuz. Böylecene evet. Burada da, buranın da dondurmacısı bu Kervan. Meşhur dondurmacı. Kervan, evet. Nalbur var burada. Neymiş? Ver Molin, bunun adı var mı? Tek Molin, Nalbur bir şeyler yazıyor. Kürek var. El arabası. Burada da A V M var. Gene işte ne alırsan on lira beş lira gibi. Bu caddede İskele Caddesi. O caddenin adı aklıma gelseydi iyiydi ya. İskele Caddesi burası. Evet. Yani evet, gördüğünüz gibi İskele Caddesi ve bu sene Galatasaray şampiyon olduğu için bakın. Gene geçen sene de Galatasaray'dı. Bu sene de Galatasaray. Seneye de Galatasaray. Abi yapsınlar kadroyu, yapsın, alsınlar.
Ahmet Nur Çebi'de para var. Alsınlar futbolcu. Bakalım. Bu sene Burak'ımız geldi. Evet, buralarda yangın evleri. İstanbul'da Çapa'da bu evlere işçi evleri diyorlar. Bu da yangın evi arkadaşlar. Burada her yer zeytin bahçesidir yalnız. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi devam edelim. Evet. Bu da mandalina ağaçları dolu burada da aynı zamanda. Bak üzerinde var mı bakayım. Evet var. Vallahi var bak. Mandalina bak gördün mü? Dur ha, şöyle. Gördünüz mü mandalinayı? Heh. Bak mandalina. Bu mandalina arkadaşlar. Bu da mandalina. Bu da mandalina. Gördünüz mü? Heh. Görün. Evet burası da bu binalar. Evet. Yangın evleri. bin dokuz yüz elli ya bir yerde elli altı diyorlar. Bir yerde elli diyorlar. Ben de anlamadım. Şu gördüğünüz kırmızı kahverengi binada. Bu da benim binam. Burada eskiden şurada bu binanın olduğu yerde aksakallı var. O bak gene mandalinaları göstereyim size. Bu daha da çok ha. Oo, maşallah. Maşallah maşallah mandalinaya bak. Burası Gerze arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. Gerze. Ben bunu yetiştiremedim. Burada havasını seviyor. Aşağıda da domatesler var. Salkım domates bunlar arkadaşlar. Size çekiyorum doya doya. Bunlar da çekirdek, ay çekirdeği. Bazı yerlerde buna Trakya'da güne bakan diyorlar. Ama bak maşallah ne güzel olmuş ya. Evet. Burada çerezci. Şu bina benim arkadaşlar. Şu sarı olanın giriş katı benim. Evet, sarı olan oraya yanımızda da bina da yapıldı o. Ama e, oradan da işte rüzgar kesilirse kötü. Ve Vedat'ın soyadı Özdemir. Şu bina benim arkadaşlar. Kurtuluş Caddesi. Evet, İskele Caddesi, Kurtuluş Mahallesi. Kurtuluş Mahallesi ne gibi? Yani Kurtuluş Caddesi'ymiş, evet. A blok daire iki. Evet. Burada da var güzelce. Şu önümüz çok güzeldi ya. Evet. İskele Caddesi burası arkadaşlar. Sol taraftan da dere geçiyor. Bu binanın ben de devamlı buradan da tuz alırım. Burası da Cengiz'in yıkamacısı arkadaşlar. Yine zeytin ağaçları, incir ağaçları. Evet, şuradan devam edelim. Şöyle buradan gidelim. Evet. Yangın evleri İskele Caddesi'nde dolu. Buradan devam edelim bakalım. Size bir de dairemi de göstereyim. Evet.
Hı. Bakalım şöyle. Herkes denizde de bizimkiler nerede acaba? Evet. Böyle güzel oldu ya. Telefonu elimde tutamıyorum. Bu neymiş? Ee, Şükrü Paşa Apartmanı. elli altı B blok. bir elli altı diyor ama ne elli altı? Burası da bizimki. Baksana bir insan şuranın girişi güzel yapar. Evet, benim dairem de bu arkadaşlar bak. Benim dairem bu. Gel de kombi de aldık bu sene. Kombimizde ha buradan da bak tahliye borusu da çıkartmışlar. Bana daire yirmi bir olmuş. Allah Allah. Nasıl A blok yirmi bir mi ya? Duvarlara baksana, bu ne yapmışlar ya? Burayı Allah Allah. Evet, yirmi bir Çarşı Mahallesi, Kurtuluş Caddesi, Daire iki. A blok daire iki. Çarşı Mahallesi. Unutuyorum. Evet. Kurtuluş Caddesi, caddeyi de. Evet. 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 Şu bina yoktu, ne güzeldi biliyor musunuz? Vallahi bak buraya da A yüz bir yapıldı. He, burada da garaj yapmışlar. He, evet. Altına da bir. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Maşallah. Helal olsun. Kardeş orada şey yok değil mi? Logar yok.
Bilmiyorum şu boruyu şöyle geçireceğim. Bu taşı alacağım bunu.
Şuradan geçirseydiniz ya.
Betonu duramazsın ki.
Ama orada da yer logar var sana abi.
Bakacağım şu taşı alacağım.
He?
Bu taş var ya.
Şuradan bir sıra taş alınıp buradan çıkacak boru.
Hmm. Yo, dikkat et de logar olmasın. Logar varsa bir aşağıdan git.
Varsa şurada bir şey.
Ama işte dikkat dikkat et yani sana zahmet.
Yok ama yok burada şey var.
Şimdi benim de dairem var orada, o yüzden dedim. Vedat'ın da var dairesi. Evet arkadaşlar. Evet, burada Nuri Dede simit fırını var. Bu binayı yaptı vallahi maşallah. Adam helal olsun ya. Ama yok, bunların hayat ben yok ya, ben böyle hayat istemem. Ne yapacağım? Ne yesin bakayım on tane simit göreyim. Evet, bu bina da güzel. on tane simit yesin de göreyim. Hey hey hey. Evet, burada kazıyorlar. Buraya da bir bina yapılıyor inşallah.
Burada bak yolda beton atmış adam zamanında bak. Helal olsun be. Vay be, helal olsun. Orada da eski bir bina var, gördün mü? Bir ara bu sokakta ileride oturmuştuk. Şöyle kızı sokağına. Evet, şu binada. Evet, gördünüz mü? Adam ya bak şurada bir abla vardı. Var ya valla on numara bir abla. Her yerde böyle yok ha. Vallahi. Herhalde yok ya. Kayboldu o da. Evet. Gördünüz mü binayı arkadaşlar bakın. Adam ne güzel baca yapmış ya. Vallahi helal olsun. Oturan var ha. Bakın orada perdeler falan var. Binayı da on numara yapmış. Ya arkadaş biraz kaldırım bırak. Arkadaş bu nasıl iş ya? Anlamıyorum ya. Ya adam kaldırım bırakmıyor ya. Ondan sonra geliyorlar. Baldızımın orada kızın bahçesini çalıyorlar. Vicdansızlar. Baksana ne güzel abla hep ağaçlar ekmiş. Vicdansızlar. Bahçeyi her yerini çalıyorlar. Vicdan. Evet, burası da Gerze sahil arkadaşlar. Bu sefer bazı arkadaşlar video uzun olsun uzun olsun. Evet. Bu da İskele Camii bak. Benim ev burada otururken babamla kayınpeder ne güzel o da şey yapıyordu. Zamanında işte arsa aldık beraber. Ondan sonra arsayı sattı, ev aldı. Halbuki ben olsam üç dört tane daire verirlerdi. Şu karşıda da Garızı Oteli var. Şurada Şahin Tepesi var. Oğlumun adını verdirdik oraya. Çay bahçesi. Dedim kardeşim oğlumun adını verirseniz. Evet şurada say. Buraya say bardı. Say düğün salonu oldu ondan sonra. Evet bir ara şurada oturduk arkadaşlar bak. Bekçi Salih'in evi. Ey Allah rahmet eylesin. Karısı da çok iyiydi. İkinci karısıydı. Evet şuralarda elmalar var. Ceviz ağaçları var. Ey Bekçi Salih ey. Vay be evet. Evet Gerze neymiş? Gerze'nin resmini de çekmişim. Ne ya? Bu adamın adı bakayım. Şeyin adı ne? Hmm, adını yazmamış. Ha. Ha yok, Meydanı Tarihi Zeytini. Neymiş ya? Cevat Şensay. Say. Şensay. Vallahi Allah razı olsun. Gerze'yi Gerze yapmış be. Vallahi üstte de zeytin ağaçları, nar ağaçları. Vallahi Gerze'yi Gerze yaptı. Evet. Biz de şu ileride vurma dibinde şeye gidiyoruz. İleride bak cami de var. Orası da bizim Mesut Sarısoy'un camisi. Kayınpederi orada oturuyor. O da devamlı oraya gidiyor. Evet. Bu parkın adı da on üç Şubat Parkı. Niye on üç? on dört değil de niye on üç? Acaba evet, size bir de sahili de göstereceğim arkadaşlar.
Şöyle bir minibüsün bize. Çok güzel olacak ama gördünüz mü? Beyaz minibüs. Görün, evet. Söküştürme ağaçları. Abim he, burada da Yıldız Cengiz bak. Cengiz diye birisi yapmış. Çay bilmem ne ama çaydar olabilir. Çavdar da olabilir. Cengiz Çavdar. Çavdarlardan var bizim tanıdık. Evet. Serkan Çavdar. Gördünüz mü arkadaşlar? Burada da bak arabalara bak. Arabaları dama çıkarmışlar. Burada herhalde çocuklar biniyor yazın. Ama on numara yer. Sahili gördünüz mü? İskele sahiline. Şu iki iskelenin arasında, iskele değil de şey, gidiş gelişin arasında da İsmail abi genellikle sabah akşam burada yüzer. Oradan da midye çıkaracağız inşallah. Şunlar da balıkçı gemileri. Büyüte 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 Allah gözlerini doyursun. Doymuyorlar arkadaşlar. Ulan ne güzel küçük küçük. Yeter ya. Tamam. Elemanlar da çalışıyor diyor ama ya bu kadar da büyük denizleri, balıkları bitirmeye gerek yok ya. Balık kalmadı ya. Vallahi bugün bir belgeseli izliyordum. Karadeniz, Zonguldak, Karadeniz Ereğli'de adam diyor ki balık kalmadı diyor balıkçı ya. Vallahi billahi. Bak karşıyı da bitirdiler ormanı. Gördünüz mü? Oh, gelsin paralar ama içi bomboş. Hep dışarıdan gelenler, yabancılar doldurdular buraları. Evet. Şurada da güzel bak, şu karşıda görünen bina da caminin binasının sonundaki bina huzur evi. Yaşlılar huzur evi. Ben de oraya gelirsem zamanla şaşırmayın. Bu videoyu da izlerseniz. Benim de gideceğim yer orası arkadaşlar. Gördünüz mü? Hadi. Şu çay bahçesini de çekeyim şöyle. Buranın sahibi de çok iyi bir arkadaş. Buranın da reklamını yapmış olayım. Herkes sağlıcakla kalsın. Kaya Amca kanalıma abone olun. Görüşmek üzere. Allah herkese huzur ve sağlık versin arkadaşlar. Huzur ve sağlık. Başka bir şey istemiyorum. Huzur ve sağlık.